Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Edremit Kızılkeçili köyündeyiz. Kızılkeçili köyünde toplamda yetmiş iki metre arsa içerisinde bir artı bir müstakil, bir artı bir böyle köyde ufak bir yerim olsun, yazları geleyim kalayım diyebileceğiniz bir yerin olsun derseniz mutlaka böyle bir yeri tercih edebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi alanımız, bakın komple olan yerimiz şurası. Toplamda burası yetmiş iki metrelik bir alan. İçi komple tadilat yapıldı, yeni yapıldı. Şimdi şöyle içine doğru bir gidelim. Köyün merkezine çok yakın konumda, tertemiz, hiçbir masrafı olmayan böyle bir alan. Böyle bir yeri satın almak istiyorsanız üst tarafta telefon numaralarımız olacak. Üst taraftan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi değerli takipçilerimiz, burası dediğim gibi köy evi, komple tadilat yapılmış, şirin, güzel bir yer. Şöyle bakın. Şimdi ana girişimiz burası. Buradan içeriye giriyorsunuz. Girdiğinizde içeride e, yapılı bir artı bir e, Amerikan mutfak bir daire var. E, burası komple alındı, tadilat yapıldı, yenilendi. Şu an satışa konuldu. İşte içinde kliması var, işte su ısıtıcısı var. Hepsi yapılmış durumda. Şöyle içeriye bir girelim, girelim. Bakın şöyle açtığımız zaman burada şu şekilde güzel bir çelik kapımız var. Kapıyı kapattığımızda içeride şöyle bir artı bir Amerikan mutfak tarzında yapılmış güzel bir yapımız var. Dediğim gibi burası Kızılkeçili köyünün merkezinde. Her yeri çok yakın konumda, marketlere, işte camiye çok yakın konumda, çok rahat istediğiniz zaman gidip gelebileceğiniz bir yer. Şimdi burası Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş. Şöyle burası salonumuz. Buzdolabı yeri burası. Mutfağımız burada. Ankastre setlerimiz takım olarak takılmış. Yine içerisinde şöyle bulaşık makinesi var. Eşyaları var. Kliması var. Bakın. Yani burası şu mantıkta. Yazları geldiğim zaman başımı sokabileceğim güzel bir müstakil, özellikle köy yerinde kafa dinleyebileceğim bir yer olsun diyorsanız bu yeri mutlaka tercih edin. Böyle yerler çünkü çok fazla bulunmuyor. Fiyatı da şöyle söyleyeyim, açıklama kısmında bir link bırakıyorum. O linkte fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz.
İsteyenlere de bu şekilde tamamen eşyalı olarak burası verilebilir. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi salonumuz burası. Salonu gezdikten sonra şöyle yavaştan arkaya doğru bir bakalım. Şimdi bakın burada bir yatak odamız var. Şöyle görüyorsunuz, avizelerine kadar hepsi takıldı. Şurada karşı tarafta e, yapılan bir duvar taş işçiliğimiz var. Hemen yan tarafında şöyle gördüğünüz gibi dekoratifle kapatılmış. Burada bir yatağımız var. Şöyle bakın, ışıklandırma sistemlerine kadar hepsi yapılmış. Burada yine bir camımız var. Bakın şurada bir tamamen bir cam bırakılmış. Yine dolap olarak da büyük bir ihtimalle dolap da şuraya gelecek, malzemeleri gelmiş ama kurulmamış da, onlar da yapılacak. Yani böyle eşyalı bir şekilde burayı tamamen yenilenmiş bir vaziyette size teslim edecekler. Şimdi burada burayı da gezdikten sonra şöyle bir banyomuza da bakalım. Burada şöyle girişte bir vestiyer alanımız var. Burada da bir banyomuz var. Bakın şu şekilde. Buraya bir duşakabin büyük bir ihtimalle gelecek. Burada hamamı musluk yapılmış. Yine burada kapının arkasında, şurayı da kapatalım şöyle. Kapatamadık. Ee, burada da hemen kapının arkasında şöyle bakın, hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesi hepsi buraya bırakılmış durumda. Gayet güzel yapılmış bir proje. Böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız üst tarafta olacak ya da alttaki linkten fiyat bilgisine ve tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, burası Balıkesir Edremit Kızılkeçili köyünde müstakil yetmiş iki metre arsa içerisinde müstakil bir artı bir, tamamen kendinize ait. Bakın burası tek kat. Tek katlı bir yer isterseniz burayı tercih edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.